Haceli. Fatma nerede?
İçeride sağda. Acil müdahale odasında.
Alo. Haceli sen misin?
Ha benim Acele. Sen kimsin?
Ben Kenan. Kenan Eroğlu. Fatma'ya ulaşamıyorum. Seninle birlikte mi? Alo. Haceli. Cevap versene. Sana soruyorum be adam. Alo Haceli, duymuyor musun beni?
Şşş. Bak bana öyle bağırma doktor efendi.
Bırak şimdi, Fatma nerede?
Hastanedeyiz. Fatma'yı değil.
Hastanede mi? Ne yaptınız? Hangi hastanede?
Bağırma lan bağırma, bağırma. Ataşehir'deki hastanedeyiz.
Allah kahretsin, ne yaptınız kıza? Yaşıyor mu bari onu söyle.
Bu da dış kapının mandalı. Gerizekalı. Sinan. Çocuğu Saat'in elinden kurtarmam lazım. Ulan iki ateş arasında kaldım be Acele.
Kenan ne oldu?
Amca Fatma hastanedeymiş. Ben hemen gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Hocam nabız düşüyor.
Hemen adrenalin yapılsın hemen.
Hemen hocam.
Yok lan yok, bu böyle olmayacak ya. Bu böyle olmayacak. Ha, alo 155 polis şeyi mi imdat? O mu? Ha, ben bir adam kaçırma ihbarında bulunmak istiyorum.
Gülümser Hanım, isterseniz boşuna beklemeyin burada. Ben sonuçlar çıkar çıkmaz size mail atabilirim.
Yok yok, ben buradayım, bekliyorum.
Peki.
Of, Allah'ım. İnşallah Kenan abim haklıdır. İnşallah Salih'in sonuçları olumlu çıkar. Of, Salih daha çok küçük Allah'ım.
Arttırın.
Hocam hastayı kaybettik.
Aman üryan geldim, yine üryan giderim. Üryan geldim.